Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla bir gün vlog çekiyorum. Miray yanımda.
Bizi göremez.
Miray benim en yakın arkadaşım. Gökçe ile bayağı vlogum var benim. Gökçe ile 5 tane vlogum var direkt. Çünkü 5 gün boyunca ailelerimiz birlikteydi.
Kanka beni altı beni şey beni benim lan konuşmayı unuttum.
Arap olduğu için arkadaşlar normalde bazen unutuyor konuşmayı.
Evet, bazen Türkçe unutuyoruz. Vlog benim altı. <laughs> Ben 6 tane vlog çekmezse olay çıkartırım he. Kanka çek beni.
Şimdi biz markete gidiyoruz. Dondurma alacağız. Evet, şimdi geldik markete.
Şimdi kızda olduğumu nereden biliyorsun?
Market çok güzel ve soğuk. Ne?
Kanalı
Poşet almayacak mıydık? Poşet.
Kanka poşeti kasadan alıyoruz mu?
Ben okula artık süt değil şunlardan götüreceğim.
Antalya kumsal ya kanka. Antalya kumsal ya kanka. Ha, o zaman ikili ikili yeriz. Bir tane noodle yer.
Ne alacağız? Ben şey alacağım.
Ay rüya yer.
Ben şundan alacağım. Bana şunu alır mısınız? Evet. Teşekkür ederim.
Bu 30 lira, bu 20 lira, bunu alalım.
Ben bu Volcano'yu çok seviyorum. Bir kere Gökçe ile bundan Volcano.
Ben bundan alacağım ya.
Bir kere Gökçe ile Volcano almıştık.
Aşkım al kornet istiyorsan kornet al. Niye onu alıyorsun?
Yok, ben bunu çok seviyorum.
Bir kere biz Gökçe ile Volcano almıştık.
Ha tamam. Sevdiğini al yani. Magnum da alabilirsin.
Kimle?
Gökçe ile. Avşa'dayken.
İlk ben
Aldın mı?
Volcano aldıktan sonra Gökçe'ninki <laughs> yarım çıkmıştı.
yani çevireceğim de tam şunları bir tutsana.
Miray. Miray.
Kanka dondurma.
Donum düşüyor. Salla. Bu da bir alamadı ya.
Evet. Kanka gidiyordu telefon. Böyle tuttum.
Bir şey olmaz oradan düşsün.
Suyun nerede kızım?
Elimde.
Koy buraya.
Yanında limon kullanacağım falan. Benim için yani siyah şofman alacağım. Yok siyah lazım. Okul forması siyah ya. Ne yapalım? He tamam.
Kanka.
Aa, poşetleri yok.
Şey verdi.
Bak yürüyor.
Gururlu gururlu geliyor.
Anne. Anne. Ay yüzlü.
Kim?
Ay yüzlü.
Ay yüzlü.
Evet arkadaşlar, şimdi biz sokaktayız. Şuraya kamera koyup voleybol oynayacağız.
Pardon yamuk attım. Devam devam.
Boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka.
Evet. Şimdi şöyle biz biraz... Arkadaşlar vlog burada bitiyor. Miray gidiyor çünkü. Çok erken gitti maalesef. Bay bay.